Merhaba sevgili izleyiciler, reklam arkasına hoş geldiniz. Bugün teknolojide bir perakende markası olan hepinizin bildiği Teknosa ve Kreatif Ajansı Ogivly 4129 bizlerle beraber. Ogilvy de adını yeni olarak hayatına geçirdi.
Aynen, birkaç gün önce herkesle paylaştık.
4129 Grey'den Ogilvy'ye dönüş oldu diyerek sözlerime başlayayım. Bugün Teknosa'nın Cumhuriyetimizin 100. yılı ve yeni yüzyıla başlangıcını birbirine bağlayan harika bir projesi vardı. Tabii üstünden geçti projenin zaman olarak ama hala kullanılıyor ve çok kıymetli bir armağan oldu bizlere. Bugün onu işleyeceğiz, onu konuşacağız, detayları sizlerle paylaşacağız. Hemen duyurularıma geçerek başlamak istiyorum. Sektörel bir duyurumuz var. 22. Altın Pusula ödül töreni gerçekleşti. Türkiye Halkla İlişkiler Derneği tarafından gerçekleştirilen bu ödül töreninde tabii bütün iş dünyası, reklam verenler ve PR ajansları başta olmak üzere ödüllerini aldılar. Sektörümüz için önemli bir ödül töreniydi. Onu paylaşayım. İkinci duyurum ise <clears throat> her hafta olduğu gibi millilerimizi buradan başarıyla dönmelerini diliyoruz. Gayet güzel bir turnuva geçiyor ülkemiz adına. Oyuncularımız her maç parlıyorlar valla. Bizi de gururlandırıyorlar. İnşallah yarın da Hollanda'ya karşı başarılı, geçerli bir sonuç alarak bu turu da geçmeyi diliyoruz. Onlara başarılar diliyoruz. Evet. <clears throat> Hemen konuklarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ogivly 4129 Yaratıcı Grup Başkanı Sami Basut. Hoş geldin abi.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun valla. Sizlerle daha iyiyiz. Ve Teknosa Dijital Ticaret ve Pazarlama Genel Müdür Yardımcısı Emre Kurtoğlu.
Merhaba Tankut.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler davet için.
Rica ediyoruz. Ve Ogivly 4129 Dijital İşler Başkanı Emre Süvari.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Şimdi
Emre olmayanı almıyorduk aslında ama beni idareten aldılar.
Bugün iki Emre beraberiz.
harikasınız. Ya aslında baktığım zaman projeyi tabii inceledim. En büyük armağan çatısı altında başladı süreç. Ben Emre Bey size sözü vererek başlamak istiyorum. Çünkü hani bazı projeler vardır ki insanın kariyerinde bir imza niteliği taşır. Unutulmaz işler vardır. Onlardan bir tanesi olarak görüyorum ben bir dış göz olarak. Bu En Büyük Armağan projesinin çıkış noktası. Çünkü atamızın sesini alıp, yani ben şimdi tabii böyle bir tease ediyorum sevgili izleyicilerimize ama çok derin ve değerli bir proje.
Tekrar hayat kazandırdınız herkese. Herkese heyecanlandırdınız. Sizden dinleyelim, nasıl başladı bu süreç?
Tabii ki yani benim de kariyerimin bence en önemli ve en duygusal projelerinden bir tanesi, belki de en iyi projesi. Nasıl başladık? Şimdi biz Teknosa olarak 200'e yakın mağazayla ve online kanallarımızla tüm Türkiye'de teknoloji perakendesinde müşterimize hizmet veriyoruz. Geçen sene de Cumhuriyetimizin 100. yılıydı. Herkes çok değerli projeler yaptı, tüm büyük firmalar. Biz de bir şey yapmak istedik esasında. Bir hatıra, bir anı bırakmak istedik. Tabii bunu yaparken de dünyanın teknolojisini herkesle buluşturarak mutlu anlar yaşatmak misyonuyla yolumuza devam ediyoruz.
Doğru.
Buradan yola çıktığımız zaman da bir şey yapacaksak teknoloji zaten bizim odağımızda olmalıydı. Yani teknolojiyi kullanıp Cumhuriyet'in de 100. yılını esasında yaşatabileceğimiz, 2. yüzyıla bir armağan bırakabileceğimiz ne var diye böyle çok da bizim böyle dinamik güzel bir ekibimiz var. Onlarla böyle brainstorming yaparken tabii ki ajansımızı da işin içine aldık. Ve onlarla şunu konuştuk ki biraz sonra Sami de bahsedecek, Emre de bahsedecek. Ya bir şey yapalım ama bu böyle one shot bir şey olmasın. Hani bir reklam verelim, iyi bir reklam çekelim gibi değil. Yaşatacağımız, tüm Türkiye halkını içine alabileceğimiz, bunun böyle direkt, sürekli sürdürülebilir olduğu, gurur duyabileceğim bir şey olsun derken toplandık. Çok güzel bir proje ortaya çıktı. Şöyle düşündük. Şimdi en büyük armağan ne olabilir bizim için? Esasında Cumhuriyet bizim için en büyük armağan. Onun birinci yüzyılı bitiyor. İkinci yüzyıldaki en büyük armağan ne? Yine Cumhuriyet'in kendisi esasında. Çünkü hakikaten hep beraber buradan gurur duyarak yaşıyoruz.
Tabii.
Dolayısıyla burada teknolojide şu an en popüler ne var? Generative AI, üretken yapay zeka. Peki bütün bu denklemi içine aldığımız zaman üretken yapay zekayı, Teknosa'nın teknolojideki gücünü, Cumhuriyeti nasıl bir şey yaparız derken bu proje ortaya çıktı. Tabii şeyden de bahsedeyim. Projenin çıkması önemli değil sadece. Çıktıktan sonra onayların alınması gerekiyor. Bunun için de hani çok vizyoner insanlara ihtiyacınız var. Hani ben özellikle çok teşekkür ediyorum. CEO'muz projeyi dinledi ve dinlediği anda sahiplendi. O zaten e-mail'le beraber biz projeyi çok hızlandırdık. Zaman dardı. İlk defa yapılan bir proje. Risk alıyorsunuz. Çok da güzel olması gerekiyor. Tabii ne oldu burada? Hep beraber birbirimize güvendik. Bu işe inandık.
O çok önemli.
Olabileceğini düşündük ve böyle çok güzel bir proje ortaya çıktı. Daha detayları var ama hepsini şu anda girmeyeceğim.
Tabii zaten Sami bir şey söyleyecek bekliyor, söyleyecek bekliyor.
Biraz sonra zaten. Evet, Sami'ye bırakacağım sözü.
Ben üstelemek istemiyorum. Ya aslında bence güven çok önemli. Çünkü yani bence bir reklam verenle bir ajansın aslında birlikte hani bu yola çıkması çok önemli.
Uyumu.
Biz zaten hani Teknosa'yla uzun süreli bir ilişki yaşayan bir ajansız ve artık böyle hani günlük dertlerini yoğun yaşayan bir ajans olduğumuz için zaten ilk çıktığımız zaman biz teknolojiyi demokratikleştiren ve herkesin korktuğu teknolojiyi aslında hani bir anlamda herkesin tüketebileceği hale getiren bir markayız.
Ya ve aslında bence AI ile ilgili de hani işte yapay zeka ile ilgili hani şey gibi distopik o kadar çok şey duyduk ki işlerinizi alacak, şöyle olacak, böyle olacak, işte bundan sonra yaratıcı olamayacaksınız, şöyle olamayacaksınız.
Abi tam onu söyleyecektim ya, evet.
Yani ya bu bir araç yani bugün hani cep telefonuyla yaratıcı olamayacaksınız, artık bundan sonra film çekemeyeceksiniz nasıl yoksa yapay zeka da öyle bir şey. Ve yani aslında biz hani şey dediği zaman Emre çok iyi hatırlıyorum böyle film yapmayalım başka bir şey yapalım diye konuştuğumuzda böyle biz hepimiz böyle zaten yapmayalım. Yani hani çünkü geçmişte yaşamayalım artık anda yaşayalım ve hatta ve hatta önümüzdeki yıllara bir hediye armağan edelim. Ya bu projeyi ben mesela yapay zeka projesi diye mi söylerdin diye soruyorsanız yapay zeka bence burada sadece bir araç. Aslında aşırı değerli bir wisdom var. Yani tamamen hani bizimle paylaşılmış yıllar öncesinden aşırı vizyoner bir liderin dünyaya örnek olacak hani bir liderlik öyküsü var. Yani hani baktığımız zaman da böyle bir geçmişe dönüp baktığımız zaman işte Türkiye'de kadına seçme seçilme hakkını veren ilk Avrupalı hani Cumhuriyet bizimki.
100 yıl önce.
100 yıl önce ve hani yıllar yıllar önce hani kadınlar mesela İngiliz kadınlar hani yürüyüşe çıkıyorlar.
Yani
Biz Türk kadınlarından neden daha az değerliyiz? Aslında yaratılan değerin altını çizmek ve bir kere daha hani hayata getirmek çok önemliydi. Ve bence doğal olarak hani böyle tarih kitaplarında böyle okuduğumuz ama böyle bir yandan da günlük hayatımızda biraz böyle hani unuttuğumuz böyle aşırı değerli sözler, vizyon veya hani düşünülmesi gereken, dünyanın duyması gereken bir sürü şey vardı. Ve yani şunu fark ettik aslında hani biz hani onları okumuş olsak da hiçbir zaman aslında hani atamızın sesinden onu duymamışız ve aslında AI'yı hep böyle son zamanlarda hani yapay zekayı hep görsel tarafta şey yaparken, konuşurken aslında ses tarafında hani audio tarafında da aslında bir AI ile yapılabilecek yenilikler, tazelikler olduğunu. Çünkü baktığımız zaman hepimiz böyle şey işte hani Midjourney'de işte avatar fotoğrafı koydum, şöyle yaptım, böyle yaptım gibi böyle çok başka yerlerde.
ya öyle başladı tabii de.
Tabii hani yani insanların hani hayatına öyle girmeye hani başladı. Halbuki çok daha farklı yerlerde hani sağlık alanında hani aslında iş yapış modellerinde bir sürü şeyde çok farklı modeller var.
Tabii.
Ya biz aslında hani geri dönüp böyle hani gerçekten insanların tüketeceği, sosyal medyada hani duydukları anda tüylerini diken diken edecek bir hale getirmek ve kolay kolay bir süreç değil ya. Bence işte o yüzden işte hani güven orada devreye giriyor. Çünkü yani vizyoner bir müşteriniz olmasa yani hemen bunu şöyle diyebilir ya, ya işte biz atanın sesine dokunmayalım.
Hani ve hemen tamam çok teşekkürler, çok tatlısınız ama hani biz hani bu alanda bir şey yapmak istemiyoruz diyebilirdi.
Tabii ki.
Ama Teknosa da hani kendi varlık sebebini çok iyi bilen bir müşteri.
Tabii ki.
Yani Türkiye'ye teknolojiyi aslında hediye etmek ve hani teknolojinin korkulabilecek değil, tam tersine hani nimetlerinden yararlandıracak bir marka olmak için varlar. Yine aslında hani Cumhuriyet'in hani biz hep şey diyoruz hani herkes 100. yıl diyor, biz ikinci yüzyılının na doğru ileriye bakıyoruz.
Evet.
İyi bir armağan vermek hep beraber böyle heyecanlandığımız.
Çok değerli bir eser yani bu ve bu arada ülkemizde de birçok reklam verenimiz 100. yılda çok güçlü, çok güzel tarihe geçecek işler de var. Fakat bu proje tabii dediğiniz gibi projeler arasında bakıldığı zaman daha ileriye yönelik, kalıcı ve her dönem kullanılabilir bir eser. Peki Emre, şeyi sormak istiyorum. Şimdi canımız atamızın orijinal sesine en yakın bu üretkenliği nasıl başardınız? Onu bir senden kısa dinleyip filmimizi izletmek istiyorum.
Tamam, tamam tabii ki. Şimdi yapay zeka, özellikle üretken yapay zekanın üretimleri arasında işte görüntü işleme ya da bizim şu anda ChatGPT'den alışık olduğumuz büyük dil modelleri vesaire, bunlara aşinayız ama ses son dönemlerde biraz daha öne çıkan ve aşina olmaya başladığımız bir teknoloji oldu.
Evet.
Dolayısıyla biz bir sene önce bu projeye başladığımızda henüz çok da keşfedilmemiş bir alana girdik.
Tabii bir de bir yıl önce, yani şu anda bakacak olursanız
Bir yıl önce.
Aynen.
Tabii.
belki çok daha pratik olma, yani bir
Tabii tabii. O yüzden
100 AI yılı diye.
şekilde çözülür gibi.
<laughs>
zaten geliştirilmiş ve ortada kullanıma açık programlar yerine bayağı hani kütüphane seviyesinde yazılım gerektiren ve bizim keşfetmemize ihtiyaç duyan bir takım metotlar bulmaya çalıştık.
Neler değişti?
Yapay zekanın ses üretme teknolojilerinde iki farklı teknik var. Bir tanesi metinden sese dönüşüm, diğeri sesten sese dönüşüm. Metinden ses, her ikisi için de aslında bir önce model eğitmek gerekiyor. Bu modelin de konuşmacının gerçek ses kaydına ihtiyacı var. Metinden sese üretim tekniğinde bu modelin yaklaşık 2 saatlik bir kayda ihtiyacı var eğitilebilmesi için ve bunun da tutarlı olması lazım. Yani farklı farklı zamanlardan, farklı koşullarda kaydedilmiş sesler işlemiyor orada. Dolayısıyla biz ikinci yolu seçtik, sesten sese üretim tekniğini seçtik. Elbette hala bir ses örneğine ihtiyacımız var ve bizim kamuoyunda en aşina olduğumuz kayıt Atatürk'ün sesine dair 10. Yıl Nutku. 10. Yıl Nutku işte Türk milleti çalışkandır, Türk milleti zekidir dediği, ne mutlu Türk'üm diyene diye bitirdiği ve doğası itibariyle bir halka hitap olduğu için sesini biraz daha yüksek perdeden duyduğumuz, daha ince, daha cızırtılı ve çatallı duyduğumuz çok da ideal koşullarda kotarılmamış bir kayıt.
Evet.
Bunun dışında neler var diye bir araştırmamız gerekti önce.
Bu örneklem aslında çok da büyük değil maalesef. Yani 4-5 tane meclis açılış kaydı var.
Evet, sınırlı ve seslendirme yapacağınız nokta hayati önem taşıyor proje için.
Tabii yani bir yandan da yani aslında hani aynen eğitim şart meselesi gibi aslında gerçekten hani yani Generative AI'nin de aslında eğitilmesi şart ve doğru hani kaynaklarla beslenmesi gerekiyor.
Tabii ki.
Orada gerçekten hani belki Türkiye'nin bütün arşivleri açıldı, tarandı. Yani öyle hani şu an böyle herkes böyle ucunu görüyor ama
Tarihçilerle bir araya gelindi.
Tabii bir de şey var Tankut, yani hani içimize sinmese zaten çıkmayız.
Tabii ki.
Ama o saatten sonra başka proje yapacak vakitte kalmıyor esasında. Hani o da çok böyle bir şey, ince bir çizgiydi bizim için.
Ya bir risk alındı varsa ve bunun karşılığı da gayet güzel bir şekilde geldi tabii ki.
tabii de beraber hani o yola beraber çıkıldı. Evet. Beraber hani herkes gecelerini, gündüzlerini beraber verdi diye düşünüyorum.
Çok
Yani o malzemenin kalitesinden emin olmak adına hani biz YouTube'da falan denk geliyoruz bu kayıtlara ama onların orijinallerine ulaşmamız gerekti ki restorasyonu daha sağlıklı bir şekilde olsun.
tabii ki.
Netice itibariyle bir 4-5 dakikalık yapay zekanın ihtiyacı olan temiz data setini oluşturabildik. Ama bu süreç yaklaşık bir 2 ayımızı aldı sadece Ar-Ge'si.
Elinize sağlık tabii ki. O zaman ben bu kıymetli filmi bir izleyelim ve üstüne devam edelim
Tabii.
Tabii.
lütfen.
Olarak atamızın kalbimizde yaşayan ama kendi sesinden hiç duymadığımız sözlerini yapay zeka teknolojisiyle seslendirdik. Artık her gün kulaklarımızda. Çünkü bizim için ikinci yüzyılda da en büyük armağan Türkiye Cumhuriyeti.
Beni görmek demek, behemhal yüzümü görmek değildir.
Evet. Devam edebilirsin. Çünkü şöyle yani bir izledikten sonra tekrar bir tüylerimiz diken diken oluyor ve daha önce hiç duymadığımız bir de öyle bir konu ki bunu çok <laughs> yapmaya
<laughs> Yine bir böyle bir şey oldu yine. Kaç kere dinledim, kaç kere yine şey oluyor.
Her duyduğumuzda hakikaten o anı tekrar yaşıyoruz.
tam olarak onu söyleyecektim yani. Muazzam bir eser.
Evet. Yani aslında çok da örneklerini görmediğimiz, ilk defa hani bizim öne çıktığımız bir proje olduğunu söylemek doğru olmaz. Yani bir takım denemeler oldu.
Tabii.
Oralarda nasıl ayrıştığımıza birazcık değinecek olursak, şimdi bu eğitilmiş yapay zeka modeli aslında sesin rengi dediğimiz şeyi çok iyi taklit edebiliyor. Fakat Atatürk'ün sesinin karakteristiğini veren çok başka farklı unsurlar var. İşte onun entonasyonu, sesinin melodisi, ritmi, vurguları, hangi hecelere vurgu veriyor, duraklamaları, şivesi. Mesela eğitimli kulakların ancak algılayabileceği çok hafif bir Trakya ağzı var. Bütün bunların yapay zekaya aktarılması için biz burada hem teknik bir Ar-Ge süreci geçirdik, hem de artistik bir Ar-Ge süreci geçirdik. Yani o artistik çalışmada mesela o eğitimli kulaklara sahip tiyatrocularla çalıştık. Sesten sese tekniğinde çünkü girdi olarak o cümleyi kendinizin tekrar okuyup hani yapay zekanın dönüştürmesini bekliyorsunuz. Dolayısıyla burada hem malzemenin bir araya getirilmesindeki hassasiyetle hem de o malzemenin işlenmesi anındaki zanaatle birkaç adım öne çıkmış bir proje oldu. Bir de bir şeye daha değinmek istiyorum.
Lütfen.
Başka projelerden farklı olarak Biz bu ses kütüphanesini Türkçe dışındaki başka dillere de nasıl kazandırırız diye bir merak ettik.
Oo.
Çünkü Atatürk'ün bildiğimiz sadece birkaç cümleden ibaret bir Fransızca konuşması var.
Fransızca.
Bir sohbet esnasında sarf ettiği.
İngilizce hatta rastlayamadık değil mi hiç?
İngilizce hiç yok. O yüzden hani gene o nüansları koruyarak, aksanını, entonasyonunu koruyarak uluslararası anlamda da karşılığı olan bazı sözlerini seçtik. İşte yurtta sulh, cihanda sulh gibi ya da dünya üzerindeki her şey kadının eseridir gibi. Ve bunları Fransızca ve İngilizce'de tekrar tekrarladık. O anlamda
Ben de burada böyle bir ekleme yapacağım. Ya ben uluslararası hani işte Yaratıcılar Zirvesi'ne gittiğim zaman hani bizim network'ümüzün işte Fransızcasını ve hani İngilizcesini hani onlarla paylaştığım zaman ya birdenbire şey oldu böyle. Yani gerçekten hani sizin bir lideriniz 100 yıl önce bunları söylüyordu ve bugün dünyanın bunu daha fazla duymaya ihtiyacı var. Biz bunun arkasında duralım ve bütün network'ümüze hani bunu paylaşalım. Mutlaka mutlaka herkes hani bunun şeyi olsun.
Wow. Vallahi şu an bile tüylerim diken diken oldu.
Ben ara ara oluyor benim bu projede.
Yani
Ben de şey ekleyeyim Tankut, Sami'nin de üzerine.
ben size önce bir şey söyleyeyim. Yani iyi ki varsınız ve böyle bir proje hayata geçirdiniz.
Tabii ki.
Destek oldunuz.
Çok sağ olun.
Öyle demek istedim çünkü gerçekten çok önemli.
çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Yani zaten biz tam da ondan bahsedecektim. Yani böyle sadece paid bir şey olmasın, tek taraflı yapalım gibi değil, organik büyüsün diye biz bu projeye başladık. Yani tüm Türkiye halkı esasında bunu paylaşsın, bundan faydalansın. O yüzden zaten enbüyükarmağan.com diye sitemizi yaparaktan başladık konuya. Ne yaptık? Öncelikle videoları her gün 29 Ekim'e kadar yayınladık. Her gün Atatürk'ün bir sözünü, yani esasında bildiğimiz ama hiç kendi sesinden duymadığımız sözlerini çıktık. İşte Cüneyt Özdemir, Ayşe Arman gibi kanaat önderleri paylaştılar. Bunlar çok ciddi etkileşim aldı.
Tabii.
Bugüne kadar toplam ulaşım 46 milyon kişi şu anda bizim bu yaptıklarımızdan faydalandı. İşte sitemizden indirildi, paylaşıldı. İşte Marketing Türkiye ve diğer büyük şirketlerin gecelerinde bu gösterildi. Sana da bahsettim. Pegasus'ta çok güzel proje yaptık.
Bu arada Sertab Erener de aynı şekilde.
Sertab Erener kendi konseri için istedi ve 100. yıl konserinde bunu kullandı. İşte Pegasus'un
Ya aslında bence şey diyebiliriz yani en büyük armağan dediğimiz şey gerçekten yani hani insanların hani
Gerçekten bir armağan yani.
herkese bıraktığımız bir şey gibi oldu.
markaların, başka markaların da hani bunun parçası olması ve hani bunu hani yani neredeyse hani Teknosa kadar hani sahiplenmesi ve hani yayması çok değerli bir şey.
Değil mi?
Çünkü gerçekten hani organik, yani bugün artık hani iletişim dediğimiz şey aslında hani tek taraflı bir hani monolog değil, hani gerçekten bir diyalog ve insanların kendisinin eğlencesi haline getirmesi. Yani kendi çocuğuyla beraber hani bunu hani lip sync yapanlar, paylaşanlar, bir yani aşırı hikayemiz var. Hani böyle hani 3 program hani sadece hikayeler üzerine konuşabiliriz ya. Ben ağlayanlar, şey yapanlar.
En güzeli şu esasında birçok öğretmen paylaştı bunu okulda.
Okulların o 29 Ekim şeylerinde, günlerinde gösterildi. Hatta İzmir'den bir öğretmen işte karnelere görüş yazarsınız. Oraya bizim QR kodu koydu. Öğrenci okuttursunlar ve bizim siteye yönlensinler ve orada Atatürk'ün sözlerini dinlesinler diye.
Wow. Ve farkına varsınlar bu değeri diye.
Evet, yani hani birçok markanın katılması tabii çok gurur verici. Bu topluca bizim için hep beraber Türkiye için çok iyi bir proje. Ama hani devamı gelecek. Bu böyle biten bir şey değil zaten, amacı buydu. Sürdürülebilir olmasıydı. İnşallah bu yıl ikinci faz olacak. Yine Cumhuriyeti içinde hisseden
Şimdi tam onu soracaktım. İkincisi geliyor mu? Çünkü
Geliyor.
geliyor.
maşallahınız var. 2024'ün yani yarısına kadar 14 tane ödül aldınız bu konuyla ilgili.
Evet.
Evet.
Yani
Ya ödül için yapmadık ama tabii ödül almak gurur veriyor. Çünkü diğer insanların da bundan faydalandığını, gurur duyduğunu görüyoruz hep beraber.
Ya bence şu anda en önemlisi orada, yani daha henüz aslında çok da ödüle başvurmadık yani çok böyle çok az bir hani ödül hani başvurumuz var ama her biri büyük ödüller olmak üzere veya özel hani jüri
Dolayısıyla devamı gelecek.
tabii ki.
özel ödülü olmak üzere gerçekten çok değerli bir destek var herkesten.
Başvurudan ödülsüz çıkan olmadı galiba.
Yok. Zaten her yarışmadan 4-5 ödül alıyor. Bu da esasında ne kadar sahiplendiğini hep beraber gösteriyor.
Tabii ki.
Ben birkaç cümle şeye değinmek istiyorum. Yani bu ölçekte bir proje, bu kadar riskleri barındıran bir şeyde biz özellikle nerelere önem verdik ve hani hassasiyetlerimiz, kırmızı çizgilerimiz neydi?
Lütfen.
Burada
Son böyle bir iki dakika içerisindeyiz. İstersen son söz olarak.
tabii çok son söz olarak yani iki şey bizim için çok önemliydi.
Tabii ki.
Tarihi gerçekliğe uygunluk. Yani burada söylemediği aslında ama söylediği zannedilen sözleri mesela elemek adına akademisyen tarihçilerle bir arada çalıştık ve orada emin olduk gerçekten bunları dile getirildiğini ve yazılı belgelerle desteklendiğini. Bir de günümüz Türkçesiyle aslında daha çok aşinayız bu sözlerin bir kısmını anlaşılması adına daha sonradan hani bazı kaynaklarda günümüz Türkçesi kullanılmış. Biz orada hani söylediği şekliyle, ağzından çıktığı şekliyle yansıtmaya özen gösterdik ama hem sitemizde işitme engellilerin de bu sözlere maruz kalabilmesi için hem görme engellilerin de bu sözleri aynı şekilde deneyimleyebilmesi için altyazılarla
Oo, çok hassas bir konu bu. Çok
Evet.
destekledik.
çok kritik bir konu.
Ya aslında yani çok hani yüzeysel olmayan, gerçekten çok derinliği olan, hani araştırılmış, hani akademisyenlerle beraber
Herkesi kapsamamız gerekiyordu.
Bayağı üzerine tabii ki o belli zaten, başka türlü olacak bir iş değil.
çalışılmış ve hani inclusivity bizim hani herkese, hani herkes için teknoloji diyen bir markanın gerçekten bütün hani yurttaşlarımızla paylaşabileceği bir hale getirmek çok değerli ve önemliydi diyelim. Böyle bir ben böyle bir hani özet geçeyim hani kısa cümlelerde.
Bir kırmızı çizgimiz var, ben onu söyleyeyim.
Buyurun.
Atatürk'ün söylemediği hiçbir şey bu projede söylenmeyecek.
Efendim?
Atatürk'ün kendi ağzından söylemediği hiçbir şey proje söylenmeyecek.
Bunu program başında da söylemiştiniz.
Bu kırmızı çizgimiz.
Bu çok kırmızı çizginiz olması çok değerli.
Evet.
Burada size özel olması ve bunun bu şekilde korunuyor olması daha doğrusu çok çok kıymetli. Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki
Çok
Sağ olun.
varsınız.
sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Teknosa'nın Cumhuriyetimizin 100. yılını armağan ettiği yapay zeka ile seslendirilmiş, atamızın söylenmemiş, daha önce sesli olarak duymadığımız sözlerini hayata geçiren harika bir projeyi hayata geçirmişlerdi. Bugün onu sizlerle paylaştık. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.